Benim konuşmalarım Çin yazıtları gibi. Çevre benim söylediklerimi kaydeder. Ama kaydetmez kendisine söz söylediğimin sözlerini. Taşların kalp atışlarını duyanlar, yalnız onlar okur benim söylediklerimi. Kayalar takvim yapraklarımdır benim. Ay kaç kere tanıklık etti taşıdığım yoksul kadınlar tabutuna. Çok köle pazarında bulundum. Az kurtarış yapmadım insan satımında. İnsan alımında az göz gezdirmedim. Kaç olta kırdım balık avında, kaç ip kestim idam sofrasında. Kaç yılı aradan kaydırdım takvim hesabında. Kaç kulaç su geçtim kurban töreninde, kaç çocuğu kaçırdım kitap sineklerinin tılsım salgınından, ılgım salgımından. Zülküfül bana dedi, sen su ver ben yemek vereyim, sen can ver ben kan vereyim. Sen sağı çağır, ben şehidi çağırayım. Sen ovaya in, ben dağda oturayım. Ne kutlu ortaklıktı o. Zülküfül bana dedi, yer altında sesim var. Zülküfül bana dedi, doğuranlar bendendir, ana seti bendendir, örtülü ödeneğimdir ocak. İn, kiraz bahçelerine in. Kirazların yankısını dinle, denizi kirazlarda ara. Ölümle kirazlar arasında, köpekle karyola arasında, bardakla araba arasında bir ilgi kur. Mağaralarda çekilen kur'alarda, yamyamın ülküsünde, kaba kulakta bir ilgi ara. Hızır, Hızır işçi demek, meleğe öykünen demek. Benim kitabım bu kadardır. Yazıtım kısadır. Anıtım yoktur. Bahar senin öncün, güz benim artçım. Yaz İsa'nın, kış Yahya'nın. Bahar, yaz, güz, kış. Ben, sen, İsa ve Yahya. Bir gülü yetiştirmek için yaratılmışız. Şükür Tanrı'ya.